Bu programımızda sadece sektörlerle kısıtlı tutmayacağız kendimizi. Çünkü sürdürülebilirlik hayatımızın her noktasında var. Biz bu güzel pazar günlerini bizle geçirdiğiniz için biraz size sanattan, sokaktan ve sektör dışı hayatımızda sürdürülebilirliğin olabileceği yerlerden de bahsedeceğiz. Bugün çok değerli bir dostum var burada. Türkiye'nin en yönlü sanatçılarından bir tanesi. Fırat bir dansçı, bir kumaş tasarımcısı, bir akademisyen ve bir moda tasarımcısı. Ben bazı şeyleri atlıyor bile olabilirim. Kendisi bize anlatacak zaten. Fırat Neziroğlu benim çok değerli dostum, bizimle beraber.
Merhaba.
Hoş geldin Fırat.
Hoş buldum.
Programımızın ilk konuklarından olarak inşallah bize o güzel enerjinle şans getirirsin, uğur getirirsin. Seni bütün herkesle beraber maceranı dinlemek için buradayız.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin, iyi ki geldin.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Çok güzel anlattı Aykut Bey. Çok yönlü, çok herkese ilham veren, birçoğumuzun zaten çok iyi tanıdığı, çok da fazla şey öğrenmek istediği bir isimsin.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ayaklarına sağlık. İyi ki bizimlesin.
Çok teşekkür ederim. Yüzüm gülüyor istemsiz. Ne güzel enerjimiz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Biz de aynı şekilde çok mutluyuz.
Senden bize geçiyor Fırat.
Aynı.
Yaşasın.
Ben aslında biraz evvel Aykut Bey bana biraz anlattı. Çok farklı, çok değişik bir tanışma hikayeniz varmış sizin. Eski bir dostluğunuz varmış.
Evet.
Biraz aslında onu öğrenmek istedim.
Evet. Şimdi pandemiden sonra yılları sayamıyoruz ama bayağı da eski oldu. Çok çok uzun zaman oldu. Neredeyse 10 yıla gelecek bence. Çünkü pandemiyi bile hatırlamıyorum ne zaman olduğunu.
Olabilir.
Gerçekten hepimiz aynı. O hafıza kaybı gibi bir şey oldu.
Yaşlanmıyoruz, büyüyoruz
Gerçekten.
<laughs>
Fırat.
<laughs> Evet, kesinlikle değil mi?
Soruyorlar bana yaşlandı mı? Ben diyorum ki büyüyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Bu arada hala aynıyız bence.
Maşallah demek istiyorum şu anda artık.
Bence sen de işte enerjin.
<laughs> Aynen. Evet, çok teşekkür ederim. Biz bu sürdürülebilirlik dediğimiz şeyin ne menem bir şey olduğunu zaten bilen ve bunun üzerine çalışan insanlarken tam da bunun için.
İkiniz bu şekilde, sözünü kesiyorum, öyle tam bu nedenle bir araya geldiniz.
Evet, bu nedenle tanıştık ve Kalkınma Ajansı'nın projeleri olur. Bunlar da kıymetli projeler. İlk defa orada kendisini tanıma fırsatı buldum. Yani ne kadar mutluluk verici. Çünkü olduğu konumun dışında müthiş samimi ve müthiş hem gönlünü hem de işini, yaptıklarını açan müthiş birisin değerli Aykut.
Evet. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Yani çok mutluyum, çok teşekkür ederim.
Ben seninle paylaşıyorum. Yani hikayemizde İstanbul'da Kalkınma Ajansı'nda kadınların bir meslek öğrenebilmesi için Fırat el tezgahları konusunda bir uzman. Yani bunu anlatmak güç. Bir YouTube'da vesaire bir yerlerde videolarını izlersiniz. O el dokumasının eski tarihten kalan şeyini Tek duayeni belki Türkiye'de, ben bilmiyorum yani. Bir de tabii kendisinin akademisyen ve öğretmen kişiliği olduğu için de bunu çok güzellikle öğretebiliyor. O zaman yanılmıyorsam İstanbul'un çeşitli yerlerinde 50 tane el tezgahı oluşturup bir üniversiteyle beraber işbirliğinde tanıştık.
Evet.
Yani Fırat işte desenleri oluşturuyor, tezgahlara kadınlara eğitimi veriyor. Biz de orada nasıl bir ürün çıkartılması gerektiğini ve bu ürünlerin hayatta nasıl yapılması gerektiğini yapıyoruz, hatırlıyorum. Ondan sonra gene başka bir kurumun eski kıyafetlerini toplayıp bunları geri dönüştürüp yakın çevredeki bir yere aynı şekilde tezgahların kurulup kadınların bir iş öğrenmesi ve o kurumun yakınındaki bölgelerde istihdam yaratması, bir meslek sahibi yapması konusunda da bir gönüllü projemiz olmuştu.
Evet.
Hatırlıyorum.
Yani aslında çok güzel şeylerden bahsediyorsunuz. Sürdürülebilirlik ne kadar çok fazla perspektifi olan bir şey değil mi Aykut Bey?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Yani sürdürülebilirlik içinde bu arada sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik diyoruz, nedir? Bunları biz zaman zaman açacağız ama bunun kriterlerini Birleşmiş Milletler belirlemiş durumda. Değişik başlıkları var. İlginizi çekiyorsa Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilirlik web sitesinden sürdürülebilirliğin başlıklarını sizler de araştırabilirsiniz.